Biz Hasbey köyü Yücel Hışır. Vallahi hayat zor, geçim zor burada. Kar, yağış, hayat zor. Aa, gördün karşıki benim evdir ha. Şu ağaçlar var ya üstte, en üstte dağın başında.
Evet.
Orada ne ne at geçer ne kervan, at eşekle gider gelir. Yolun bile yol düzeni yapmamışlar beni.
Hmm.
Ya. Bir sefer söyledim, o da dediler gelip yapacağız, yapmadı. Yüzde bir yolumu vurdular. İşte bir çıkacağım kaymakama işte su muhimu yap çıkaracağım Bedri abi. Geçim yani zor zor. O, yuk o yukarıkiye benimdir benim yani tam dağın başı.
Kaç? Oraya su çıkmıyor mu?
Yok çıkmıyor ya, zor bela.
Hmm.
Yani öyle Bedri abi.
Yol
Yol yok, iz yok. Kervan uçmaz, etmez. Dağın başındayım. Yani dünyanın öten yolu burada, Allah razı olsun bizim şeyde, başkanlarda. Allah razı olsun, başkanlarımız geldi, yol vurdu bize. Muhtarımız, köy muhtarımız Allah razı olsun geldi, vurdu hepsini. Yani çok güzel Bedri abi. Yolum iyi oldu da suyum şimdi çıkmıyor Bedri abi. Bir durumum da iyi de köyde malın önüne gidiyorum. Yaz kış dağ, taş hep çobanlık, hizmet hep, hep böyle kalktım kalkar köyde.
çobanlık yapıyor.
Yaş elli, hep yaşım hep böyle geçti Bedri abi. Hep çobanlıkla hizmetkarla geçti. Yani elim kritikti benim yani. Allah yardım etsin. Geçirip gidiyor işte. Bugüne şükür.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Ana beş tane ne? Ha şu ver.
Ya bakın
Serbest bırak böyle bir kanatlansın mübarek.
Ben Servet Yıldırım, Selim Kars Hasbey köyünden. Kara kışımız geldi. Kışa hazırlık yapıyoruz. Genellikle at bin, at, ata biniyoruz. Kızak kayıyoruz. Vedat arkadaşımız gelecek. Onunla kızakla beraber şöyle bir iki tur yapacağız. Allah nasip ederse.
Kardan adamla yap.
Kardam adamı da yine Vedat arkadaş yaptı kendisi. Yılmaz arkadaşla beraber. Yani bu şeyi dekorunu onlar yaptı da şeyini de ben yaptım.
İyi de yapmışsın maşallah.
Vallahi güzel olmuş. Ee, bu eğri olmasının nedeni de e, <laughs> şey eriyor ya, kar eriyor, o yüzden <laughs> o şey oldu.
Biraz yan
Biraz sola doğru <laughs> yattı. Vallahi bizim bu kendi yöremizde işte kış geldiği zaman dediğiniz gibi yağımızı, peynirimizi önce, önceden hazırlıyoruz. Aa, yani yani genellikle kışa ne şeyse lazımsa hepsini önceden şey yapıyoruz yani.
Hem
Böyle aşağı doğru bir böyle yaylan.
aşağı doğru
Yaylan Bilal Hebeş. Ya, yaylan canım benim. Böyle sür sür sür.
Şurada aşağı doğru çubuğu versene çubuğu.
Düşmesin Vedat.
Yürü, çubuğu ver.
Biraz aşağı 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 Vedat.
Eğersiz biniyorsun hem de.
Çevir, çevir. Çevir biraz. Heh. Heh. Gel böyle böyle gel. Çek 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 böyle gel. Heh. Gel Biloş gel. Gel, atın ismi neydi? Gel amcaya söyle. Gel gel. Gel.
Ne, neymiş atın ismi?
Pusat. Dön, çevir atını çevir.
Pusat. Senin adın ne?
Gel kendi adını da söyle biraz.
Soyadı ne?
Aslan.
Bilal Arslan.
Aslan.
Gel gel basın basın gel gel.
Bilal Aslan kaç yaşındasın?
Biraz söyle.
Geç çek at tut.
dokuz yaşındasın. Ne zamandır at binmeyi öğrendin?
Yeni yeni öğreniyorum de.
Eğersiz biniyorsun maşallah.
Ve at binmeyi çok seviyorum.
İyi kaba.
Kim öğretti?
Çevir atı.
Sekiz.
Evet.
Ba. Buradan ata bak.
Böyle çevir atı. Gel böyle, biraz daha böyle gel.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Vedat Aslan. Ee, bugün işte kısa koşacağız. Ee, güzel bir sizi de gezdiririz abim. Ee, kışın burası gerçekten çok eğlenceli oluyor. Ee, başka ne söyleyelim?
Çocuklar da küçük yaşta öğreniyor değil mi at binmeyi?
Ee, çocuklar gördüğünüz gibi abi küçük yaşta at binmeyi öğreniyorlar.
Benim oğlum. Benim oğlum.
Ee, benim oğlum e, alıştırıyoruz işte at binmeye. Hevesi çok var.
Eğersiz nasıl rahat biliyor?
Ee, eğersiz işte çocuklar eğersiz daha güzel kendini atla tutuyorlar.
Bak şimdi bunun böyle ata binmesi daha iyi. Niye? Çünkü çocuk ayaktır. Belki ayağı şeyde kalır ya, ayağı şey eğerin zengisinde kalır.
Ha.
O yüzden çocuğun düş, düşme ihtimali olabilir. Eğer bu şekil düşerse yani daha şey olur, daha iyi olur. Yani daha sağlıklı olur.
Ha, zarar görmez.
Zarar görmez. Aynen öyle.
Şimdi biz atımızı birazdan koşacağız. Ondan sonra hızaya koşarız.
Aynen.
Ee, güzelce bir gezeriz. Ee, öyle.
Kış böyle geçiyor yani.
Kış böyle geçiyor.
At, kızak.
Aynen at, kızak, cirit oynuyorlar arkadaşlar. Neyse gel atı koşalım. Ver çubuğu Enes'e. İbo onu ver, İbo ver. Götür ver. Götür ver İbo. Enes gel al git Enes gel. La götür adama bir kere bir şeyler ver.
Hele bizim İbo'yu getirin ya.
E? Vedat abim.
Çamur var ama bu çamur.
Hadi fısat. Hadi. Hadi. Fısat. Hadi fısat.
Dur seni karıştırmayalım abi. Bu benim kızım, ismi Rabia. Soy ismi Yıldırım. Bu da bizim prenses abi. Allah ona hayırlı uzun ömürler nasip etsin inşallah.
Amin amin. Kaç aylık?
Bu beş aylık abi.
Ay maşallah. Merhaba.
Konuş Bedir amcayla konuş bakayım. Amca amca konuş kızım.
Kardan adamı da tanıdın mı?
Al al hadi bakayım hadi. Hadi hadi abi.
Abi gel çay iç gel.
Akşam geldi.
Abi gel.
Serbest bırak böyle bir kanatlansın mübarek.
Çay çok güzel.
Şöyle bir kış çayı içelim dedik.
Hocam, <laughs> başkan yorum yapmıyor hocam. Burada başkan var, yorum yapmıyor. Başladı kış şartları.
Abi kış şartları artık başladı. Zorluklarla göğüs germeye başlıyoruz artık.
Ne zorluk başkanım ya.
Gülme. Çok güzel.
Bir dakika kendini tut Bilal.
Ya kendini tut.
Aa, ah, Allah için öyle. Bu Kars'ta sen duymuşsun belki. Kiziroğlu Mustafa Bey var ya, onun atının cinsidir bu.
Evet.
Kırat. Ne taylar doğurmuş. Enes Muhammed Enes sür bir baba yukarı aşağı. Ya.
Allah sürü. Allah için sürü. Bak. Ulan kırattır ya. Ha, rengi biraz. Ya bak, ola bu cins ya.
Hala sür baba, hala okula doğru sür.
Kaldır böyle yukarı havaya. Ay maşallah. Ya nasıl ya? Hele. Çok. Ben çok binerdim. Benim hayatım bütün atla geçti.
Bu at nasıl?
Bu Köroğlu atın cinsi abi. Bu Arap'tır yani. Bunun dili çataldır.
Aşağı git, orada bırak gelene.
He.
Hala asfalt aşağı git.
Git şimdi aşağıya iyice.
Git Gökmengil'in orada bırak böyle gel adam çekim yapsın.
He. Ama dikkat et ha.
Bu abi gemi serbest bırak oğlum, böyle bir dört nala böyle yarışa verelim. Ya bu daha atın ayağında nal da yok. Bu böyle aynı şey gibi uçuyor uçuyor mübarek.
Daha çok gitme, çok gitme, gel.
Ne cinsi dedin sen bu ata?
Bu abi biz şimdi Kars, e, Kafkaslar diyorlar ya. Biz şimdi Kars'ta mesela e, öyle bir kültüre sahip ki Kars, Kars şu anda dünyanın merkezidir diyebilirim. Nesreddin Hoca diyor ya, işte ayağını yere vuruyor diyor, dünyanın merkezi buradır. Esas dünyanın merkezi Kars'tır. Ee, mesela Azeri, Karapapak, Terekemen, Gürcü, Laz, Zaza, Kürt, Karapapak, ismini Yörük, Çerkez, yani Türk boyları bunlar hepsini sayıyoruz. Bunlar hepsi ehli iman, ehli İslam diyoruz ya, din kardeşi. Biz burada hepimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın yani torunlarıyız, akrabasıyız, sülalesiyiz, askerleriyiz. Biz burada ne canlar ne bedeller ödemişiz. Şu karşı dağ, yukarıda o görünen tepe Allahu Ekber dağları. Ha şu e, arkadaşın dedesi e, Ruslar tarafından, Rus soldatları tarafından e, bütün yani akrabalarımız, köylü Müslümanlar hep öldürülürken bunun dedesinin de e, öldü diye bırakıyorlar. E, bu bir kalkıp bakıyorlar ki bunun iki gözünün e, ondan sonra çıkarıyor.
Onu konuşma boş.
Ha, bunu. Ondan sonra benim iki dedem, bir tane de oğlu. Ee, Ruslarla savaşmış, burada şehit düşmüş.
Şey de
Burada ocağımız var, biz ocak sahibi, seyidiz. Aslımız Erzurum'da, Erzurum Şenkaya'da da akrabalarımız, dedelerimiz, türbelerimiz de var. Daha görüşüyoruz, gelip gidiyoruz. Şimdi bu e, yurt e, biz bizler yani olduk olalı ta Rus Sovyetler Birliği'nden beri diyelim, Osmanlı'dan, Selçuklu'da, Sümerler'de, Timurlar'da, Karahanlar'da, tarihi siz daha iyi okumuşsunuz, bilirsiniz, çocuklar, gençler okuyor. Ee, bizim esas yani yerimiz yurdumuz. Ha burada yeraltı zenginlikler vardır. İşte Ermeniler yaşamış, işte altınını vesaire mücevherini gömmüş diyorlar. Tamam, tamam, Enes, tamam, tamam. Yavaş yavaş. Şimdi bizim bu köylerde e, hayat pahalılığı vatandaşı gerçekten zor durumda bırakıyor. Çocukların birçoğuna baksan ayağında diyelim ki naylon ayakkabı giyiyor. beş lira, on liralık. O da bu Selim'de mesela e, şey var ya, Perşembe günleri ikinci el satan o çingeneler falan getirip satıyor da vatandaş çoluk çocuğuna ucuz giyinsin diye hiç olmazsa e, naylon yani değil de atıyorum yırtık değil de biraz bir nevi koruma amaçlı ucuz şeyler giyiniyor. E şimdi bakıyoruz ya bunlar yarın öbür gün bizim askerimiz de Mehmetçiğimiz de hep büyüyecek, devlete, millete, ümmete faydalı olacak. Biz bugün devletimize, vatanımıza, milletimize hepimiz nesiller yetiştiriyoruz. Devlet de biraz yani böyle fırsatçılara, hepimiz M H P'li, C H P'li, A K P'li hepimiz aynıyız yani. Aynı ırktayız, aynı boyda, aynı mezhepteyiz. Bu köyde mesela herkes her türde vardır. Bu köyde Acemi var, Azerisi var, Arabı var, Zazası var, Türkmeni var, Kürdü var, Lazı var, Çerkezi var. Bu köy iki yüz hane yakındır. Her e, şeyde vardır. Ama hepimiz biriz ya.
Evet.
Türküz hepimiz. E, aynı camide, aynı kıbleye e, yani ibadetimiz, mezarlığımız hepsi aynıdır.
Hı.
Ama bu hayat pahalılığı hepimize şey oluyor, yansıyor.
Zor oluyor da.
Bir çuval un mesela Vetet annesi diyor biz ekmek pişirdik gelmiş çekim yapıyor. Ya dedim hayat pahalılığı söyledin mi? Yok diyor, ne söyleyeyim. Yani bu hayat pahalılığını bizzat dile getiriniz ya.
Söylediler.
Allah rızası için ya.
Ne kadar oldu şimdi bir çuval un?
Vallahi ben almadım. Şu an unum da yok. Her sene normalde işte atıyorum yüz yirmi yüz otuz liraydı. Sende en kabadayısı yüz elli liraydı. Geçen gün komşu aldı. Ben sordum dedim kaç para almışsın?
dört yüz elli.
dört yüz elli.
dört yüz elli.
Biri dedi he sen aldın, haberim yok çünkü var evde bir iki tane un
Ben kendim aldım dört yüz elli. Heh. dört yüz elliye daha dün aldım.
Vay.
almıştım var. Aa, daha almamışım.
Daha dört yüz elliye aldım.
Serbest bırak böyle bir kanatlansın mübarek.
Yok, bir poşete koyun buraya gönderin.
Lira verirsin. Sen vermedin. Sen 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 paket kesildin. Yalan söylüyor. Vallahi ya. Vallahi yalan. Vallahi yalan. Sen yeter canlı. Ha vallahi. Sen de gidiyor. Ha tamam.
Haydi Bedir abi sen. Abi kış başladı. Ee, şimdi vaktimiz şöyle. At, ata sporlarla başlıyoruz. Artık kış geldi. Zaman e, zamanımızı atlarla artık e, hayvanlarla e, geçirmeye başlıyoruz artık. Şimdi e, gençlerimiz, e, çocuklar bu yaşta başlıyor eğitime. Eğitime başlıyor. Atlar e, misali e, küçük atlarla şu anda başlıyor. Çocuklar düşmesin, bir yeri e, zedelenmesin diye. Şu anda hayvanlar küçük. Hayvanlar büyü- e, biraz daha çocuklar büyüdükten sonra daha iyi atlar alıyoruz. Aa, genellikle yani e, kışımızı bununla geçiriyoruz. E, hizek, hizeye de bindiriyoruz gençleri. Hani e, eğitim devam ediyor. Şimdi e, Servet e, kaç tane at almak lazım bunu gidermek için?
Bizim e, kulübe en az yedi tane on tane at lazım. Kulübü kurmamız iş.
Şu an, şu anda üç tane atımız var.
Şu anda üç tane atımız var. Bir altı yedi tane ata daha ihtiyacımız var. E, kulübü kurmamız için.
Aynen öyle. E, ve gençler ve ve gençleri bu yaşta e, misali okçuluğa, hizeye, e, at yarışlarına, cilite hepsini eğitimine baş, başlatıyoruz yani.
Atlı Spor Kulübü, Atlı Spor Kulübü.
Hı? Evet, iyi.
Enes Enes.
Adana zirveden selam.
Ya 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 Enes. Enes kendi kilo turbo takmış.
Her yer Kars değil ama biz her yerde Karslıyız. Allah. Asla ben asla vurmam atıma. Ben de
Ya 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 ya.
O tarafa git. O tarafa, o tarafa gitme lan.
Durma.
Vallahi. Bırakayım oradan bir.
Hadi.
Şaka kurun tefeti.
Allah.
Bir iki sefer binin.
Allah. Çelik. Allah. Asla ben asla vurmam atıma. Ben de elimi sözümü dinleyin. Arala keyif yaparım. Sarı güller. Her yer Kars değil ama biz her yerde Karslıyız. Allah. Ben Kars Selim Hasbey köyünden Berat Şir. on üç yaşındayım.
Bir anlat bu at sevdasını.
Bu at sevdası çok değişik bir şey. At üstünde yani çok güzel bir şey at. Hızına, gücüne, koşusuna at yoktur.
Arda gel biraz gezdir İsmail. İsmail gezdir.
Arda gezdir.
Çok hızlı gider, yaşı da gençtir.
Arda.
Ad,
Fazla yaşlı değildir.
a- adı ne atın?
Ben
Adı Çelik.
Çelik.
Evet, adı Çelik'tir.
Ne zamandır at biniyorsun?
Ben yedi yaşımdan beridir ata biniyorum.
Rahat binebiliyor musun?
Evet.
on üç euro.
Gel gel gel.
Ya.
Öyle biniyorum. Öyle. Ben Kars Selim Hasbey köyünden Enes Ocak. on altı yaşındayım. Doğdum, büyü, büyü, büyüdüğümden beridir ata biniyorum.
Evet, Çelik.
Ha git onu aşağıda yaklaş.
Anlatılmaz, yaşanır.
Adı ne?
Adı Ceylan.
Ceylan. Sen de rahat binip binebiliyor musun?
Ben buna binmekten önce şöyle misal zengin eğer var yani eğerin şurasına bastık mı sıkıntı ne?
Yok bilmiyorum ne. Ha buraya buraya.
Şurası böyle rahatça binebiliyoruz.
Ha buraya buraya. Ne? Oğlum e, nal yaptım.
Şimdi yarışacak mısınız?
Bana bırak bırak.
Yarışacağız. İyi ama İsmail bak sen ama.
Abi İbo'ya ver.
İsmail bak. Tam kısrağı gördün mü bu şu yapıyor abi mi?
Servet amca sen al abim.
Ha nerede?
Bak.
Git ta aşağı gidin ha ta aşağıda.
Servet amca bunu tut Servet amca.
Dur lan önünde çek götür önünde çek. Biraz.
Servet amca bunu tut.
Ha onu tut onu. O gider.
Ya sen bırak sen.
Baba sana diyeyim ha vallahi.
Oğlum. Oğlum sen bıraksana beni. Ulan aşağıda bir yavaş bırakın lan aşağıda. Ta gidin aşağı yavaş yavaş git yavaş yavaş.
Yeah, Enes Enes.
Ses ver Adana hazır Vedat selam.
Yeah, yeah, yeah. Enes, Enes kendi kira turbo takmış.
Hangisi geçti?
Demir kır.
İngiliz.